Hı. Aferin kızım. Hadi yeni bir balık tut. Ay çok yaşa. Aferin, kırmızı yengeci tuttu Arya. Aferin, çıkar oltandan, oltanı temizle. Şimdi yeni bir balık. Evet, mavi balık bu sefer de. Aferin kızıma. Aferin, bak yerini biliyorsun. Onu yakında takarsın sen oraya. Heh, <laughs> tamam, yeni bir balık tutacağız, öbürünü atalım. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Tamam annem, kafana gelecek, yapma lütfen. Kafana gelecek Arya. Lütfen anneciğim. Tamam tamam Arya. Arya lütfen, kafana gelecek Arya. Çok canın yanar.